Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır ve son iki haftanız çok güzel geçmiştir. Umarım beni özlemişsinizdir. Evet, geri geldim. Artık eski rutinimize geri dönüş yapıyoruz. Ee, Allah'ın izniyle diyelim yine de. Ee, neler oldu, neler bitti? Azıcık şöyle bir dertleşme e, girişi yapayım. Ondan sonra güzel de bir haberim var. Onu da sizinle paylaşayım. Ondan sonra da konumuza geçelim. Önümüzdeki hafta Haziran ayına giriş yapıyoruz. Önümüzdeki hafta geneline şöyle bir bakış attıktan sonra iyi günleri, zor günleri onları ortaya çıkardıktan sonra pazartesi gününe biraz daha mercekle bakmış olalım. Gökyüzü acaba bu pazartesiyle ilgili bize neler anlatıyor? Ama ilk önce dertleşme kısmı. Son iki haftadır yokum. Sosyal medyada yokum. Hiçbir paylaşım yapmadım. Bunun bir sebebi var. Siz de çok merak ettiniz, sordunuz. Ne oldu acaba, başıma bir şey mi geldi diye. Evet, en son çektiğim videoda, hafta sonuna çektiğim videoda Güneş-Uranüs kavuşumundan bahsetmiştim size. Aradan artık iki hafta geçti. O etkiyi geride bıraktık çok şükür. Ama o videoda ben de şöyle bir şeyden bahsettim size, belki hatırlarsınız. Uranüsyen etkiler, beklenmedik, aniden ortaya çıkan e, ve e, bu biraz da Uranüs böyle teknolojiyle bağlantılı bir takım işte evdeki cihazlar, teknolojik cihazlar, elektrik, elektronik bu tarz konularla ilgili beklenmedik, sarsıcı, şok edici haberler, gelişmeler vesaire demiştim. Bu e, kehaneti tam anlamıyla kendim için yapmış oldum sevgili dostlarım. Benim bilgisayarımın ana diski patladı, yandı, kül oldu, öyle söyleyeyim size. Ee, ve gerçekten tabii buradan çok büyük dersler çıkardım ama e, şöyle birkaç gün gerçekten kendime gelemedim. Çünkü son yedi yıldır emek verdiğim her şey o bilgisayarımla beraber kül olmuştu. Ee, hani size şöyle özetleyeyim durumu. Son yedi yıldır aldığım bütün eğitimler, özellikle astroloji alanında envai çeşit, e, Türkiye içinde, yurt dışında, online e, vesaire birçok aldığım eğitimlerin notları, ders notları, kendim için tuttuğum notlar, e, onun dışında e, her şey, bütün bilgiler yedi yıl içerisinde topladığım e, böyle e, ilgimi çeken bir takım makaleler, kitaplar vesaire, kaynaklar, materyaller, her şey kül oldu, her şey sıfırlandı, silindi. Ee, sadece bu değil, o yedi yıl boyunca aldığım envai çeşit eğitimin sertifikası da gitti, silindi. Sanki hiç almamışım gibi tamamen sıfırlanmış oldum. Ee, sadece astroloji değil, astroloji dışında işte ezoterizm, theta healing, Tarot, numeroloji ve şu anda <laughs> aklıma gelmeyen bir sürü başka eğitim almıştım. Onunla ilgili tuttuğum notlar, hazırladığım bazı taslaklar vardı vesaire. Her şey silindi dostlar. Bununla beraber mesela muhasebesel anlamda da tuttuğum arşiv vardı. İşte danışanlarımın dataları, bilgileri, kestiğim faturalar, ödediğim vergiler vesaire vesaire, bunlar da gitti. Kullandığım programdaki bu Solar Fire'da kullandığım bir takım haritalar, bir sürü rektifikasyon yaptığım bir sürü şey harita silindi. E, Ayrıca benim böyle ilgi alanıma giren bazı konular vardı. Mesela astrolojide e, ikizler konusu var. E, ikizler burç anlamında değil, ikiz bebek anlamında. İkiz bebeklerin haritaları çok daha farklı ve astrolojide e, bazı e, kurallar var evet bu konuyla ilgili ama biraz daha böyle flür bir alan. E, Dolayısıyla çok araştırma e, gerektiren bir alan aslında. E, Oradaki bütün araştırmalarım, yani şimdiye kadar yedi yıl boyunca karşıma gelen bütün ikiz haritalarını toplamıştım. Bir takım notlar almıştım, tutmuştum. Her şey silindi. Mesela depremle alakalı çalışmalarım vardı. Yine tuttuğum notlar vesaire vardı. Onlar da silindi hepsi. Şimdi her şeyi yeniden inşa etmem gerekiyor. Böyle bir durum söz konusu. Ama bunun dışında tabii ki bilgisayarımda bir de özel işte arşivim vardı. İşte aile fotoğrafları, kızımın resimleri vesaire, bir takım başka datalar. Onlar da hepsi kayboldu. Haliyle böyle olunca maalesef de geri getiremedik. İşte yeni bilgisayar alındı vesaire. Tek tek böyle bulabildiklerimi ben gene yerine koyabildim ama bazılar tamamen e, şeye kayboldu artık, tamamen o karanlığın içinde geçmişte gömülmüş oldu. Tabii sosyal medyada paylaşımlar yapabilmek için mesela bir takım taslaklar oluşturmuştum, şablonlar oluşturmuştum. Mesela onlar da hep silindi. Dolayısıyla bütün o sistemi yeniden çalıştırabilmem için bir yeni bilgisayar, eski yazıları başka yerlerden bulma vesaire, sertifikaları keza bulabilmek için. Sertifikaların bazıları maalesef e, tamamen yok oldu artık ama büyük bir çoğunluğu geri getirebildim. Çok şükür en azından. Şu anda artık hani bulabildiğim, e, restore edebildiğim her şeyi yeniden e, yerine koydum. E, ve artık bundan sonra e, yine düzenimize dönebiliriz. E, dolayısıyla evet, artık yeniden günlük videolara başlıyoruz sevgili dostlarım. Bir de küçük e, bir haber daha paylaşmak istiyorum sizinle. Tamamen kişisel olarak ama buradaki e, sevincimi sizinle paylaşmak istiyorum. Benim kızım Mezun oldu, liseden mezun oldu ve üniversite sınavına girecek. Bu yıl kızımla beraber üniversite sınavına bu yıl giren bütün çocukların şansı yaver gitsin. Kolaylıklar diliyorum, başarılar diliyorum bütün çocuklarımıza. Tabii bu heyecanı ben de yaşıyorum. Şu anda birçok annenin yaşadığı o heyecanı şimdi ben de yaşıyorum. Biraz da böyle yoğunluk, yoğunluklarımız da oldu. Bir parça bu sebeple de iki haftaya böyle ihtiyacım oldu. Hemen bilgisayardaki o şeyleri e, tamir edemedim, öyle diyeyim. E, toparlayamadım. E, çünkü başka e, konularım da vardı e, anladığınız gibi. E, dolayısıyla böyle durumlar var. E, şimdi ise gelin konumuza geçelim. Birazcık son zamanlarda hakikaten şöyle istediğim kadar vakit ayıramıyorum ben ama yine elimden geldiğince en azından şu günlük videolarda istikrarlı bir şekilde ilerlemek istiyorum. E hadi o zaman gelin şu önümüzdeki haftaya bir göz atalım. Hafta genelinde neler var neler yok gökyüzünde bunu bir konuşalım. Ben en başta ama şunu söylemek istiyorum. Bu haftayı iyi değerlendirmemiz gerekiyor. E, haberiniz olsun, bir sonraki hafta, şu önümüzdeki hafta değil ama bir sonraki hafta çok sert bir hafta dostlar. Hemen böyle kötü bir haberle de başlamak istemezdim ama e, uyarmam gerekiyor diye düşünüyorum. E, bir sonraki haftamız oldukça sert bir hafta. Mars-Uranüs karesiyle e, böyle iç içe olacak bir hafta bizi bekliyor. Bir sonraki hafta dolayısıyla birçok işimizi e, hem yapamayabiliriz, hem kazalar olabilir, terslikler olabilir, kavgalar. Birçok konu var. Zamanı geldiğinde onu konuşuruz. Ama bilginiz olsun. Şimdi bu hafta aslında bayrama da bağlanıyoruz. Tam bayram haftası diyemiyoruz çünkü resmi olarak bayram edilmedi tüm hafta ama birçoğumuz için bayram başladı bile aslında. Dolayısıyla yine de bakın yapacağınız önemli işleriniz varsa ve bayramdan sonrasına oraya bırakmayı düşünüyorsanız eğer sakın öyle yapmayın. Onu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Yapabiliyorsanız eğer bu haftayı değerlendirin dostlarım. Ha, bu hafta çok mu olumlu bir hafta? Bu hafta da zorlayıcı bazı durumlar var. Birazdan anlatacağım detayları. Ama en azından bir sonraki hafta çok daha gergin bir hafta olacağı için çok önemli bir işiniz varsa eğer o haftaya kadar ertelemeyin. Bayramdan hemen önce, hatta bakın Arife günü oldukça güzel görünüyor. Bayramın ilk günü de Cuma günü de çok güzel görünüyor. Buralara denk getirirseniz çok çok daha iyi olabilir sevgili dostlarım. Hafta genelini konuşacak olursak şimdi şöyle bir haftaya giriş yapıyoruz. Venüs-Şiron kavuşumuyla haftaya giriş yaptığımız için ikili ilişkiler açısından birazcık böyle ikili bir durum var. İki taraflı bir durum var.
Ee, bazı ilişkiler e, biraz böyle travmatik bir takım etkilerden geçebilir. Burada bizim biraz iletişim dilimize çok dikkat etmemiz gerekiyor. İkili ilişkilerimizin zarar görmesini istemiyorsak eğer biraz cümlelerimizi nasıl kuruyoruz, nasıl hitap ediyoruz karşı tarafa, ona biraz daha dikkat edersek iyi olur. Neden? Çünkü Merkür bu hafta içerisinde hep sınır dışı konumda olacağı için biraz daha fevri bir Merkür var karşımızda. O yüzden biraz böyle inatlaşmaya yönük ya da çok hızlı konuşmaya ya da mesela tam böyle gerçekliği bilinmeyen, hani tam tasdik edilmeyen bazı bilgilerin aktarılması gibi, dolayısıyla böyle asparagas haberlerin dönmesi, dedikoduların artması gibi gibi biraz böyle iletişimle alakalı yanlış anlaşılmalar vesaire bu hafta genelinde böyle bir etki verebilir, bilginiz olsun. Şimdi pazartesi günü Venüs Venüs Şiron kavuşumuyla beraber ilişkiler zorlanabilir dedim ama aynı zamanda bu kavuşum aslında olumlu tarafını da çalıştırmamız mümkün aslında. Venüs Şiron kavuşum belki de tam tersi ilişkilerde böyle bir hassas olan bir konunun, bir yaranın şifalandırılması için de bazı adımlar atabiliriz. Dolayısıyla bu enerjiyi biraz biz nasıl kullanacağız? Burası önemli. Bazılar çünkü maalesef negatif tarafını çalıştırabilir ama bazılar bu enerjiden çok güzel faydalanabilir de. Tabii ki bu şifayı alabilmek için demin söylediğim şeyi tekrar söyleyeyim. Merkür önemli olacak çünkü e, oradaki bizim e, dilimiz burada çok önemli olacak. Bu dili, e, sevgi dilimizi doğru e, kurabilirsek eğer bence bu şifa enerjisinden faydalanmamız daha olası görünüyor pazartesi günü sevgili dostlarım. E, hafta genelinde Jüpiter'in Betelgeuse e, sabit yıldızıyla kavuşumda olduğunu görüyoruz. Bu da aslında oldukça güzel bir etki anlatıyor bize bu kavuşum. Şans verebilir, uğur getirebilir aslında, bolluk bereketi de çalıştırabilir ama buradaki Betelgeuse faktörü özellikle kadın sembolünü anlatıyor. Dolayısıyla kadınlardan gelen desteği anlatıyor aslında. Şimdi bu enerjiden faydalanmak için hep tavsiye edilen şudur dostlar. Aslında ihtiyacı olan kadınlara özellikle yardım etmek. Dolayısıyla belki de bu hafta içerisinde biraz o gözle çevrenize bakarsanız eğer ya da o niyetle haftanıza başlarsanız eğer, özellikle gerçekten ihtiyacı olan ve özellikle kadınlara yardım etmek, bir şekilde onlara dokunabilmek adına bir şeyler yapmak isterseniz eğer mutlaka böyle bir fırsat olacaktır diye düşünüyorum. Bunu, bu fırsatı mutlaka kullanın ki o zaten size, o enerji size şans getirecektir. Salıya baktığımızda ise çok majör bir enerji yok gökyüzünde ama ufak tefek sıkıntılar var. Salı günü o yüzden hani çok da fazla beğenmedim açıkçası. Ay Güneş'le karede olacak, Ay Merkür'le karede olacak ve e, günün sonunda Ay Güney düğümle kavuşacak.
Biraz böyle bizi geriye götüren bir enerji, biraz durduran, dolayısıyla salı günü yapmak istediğimiz bir takım konuları çok rahatlıkla yapamayacağımız gibi görünüyor. Bir takım engellerle karşılaşmamız mümkün görünüyor dostlar. Çarşamba ve Perşembeye baktığımızda bu iki gün özellikle Venüs ve Jüpiter arasında çok güzel bir etkileşim var. Gerçekten çok şanslı. Özellikle parasal konularla ilgili mesela finansal piyasaları merak ediyorum. Bakalım çarşamba ve perşembe neler gösterecek? Finansal piyasalarda mutlaka bunun yansıması olacaktır. Bir hareket gelecektir diye düşünüyorum. Ama bireysel hayatlarımızda da burada bir takım yatırımlar yapmak için mesela ya da iyi bir alışveriş yapabilmek için, hani iyi fiyata bir şeyi satın alabilmek için gerçekten güzel bir gökyüzü var sevgili dostlarım. Karlı alışverişi gösteriyor. E, gayet güzel. Şimdi Perşembe e, önemli bir enerji daha var. Merkür Mars altmışlığı var. İletişime geçmek, bir şeyleri anlatmak, sunumlar yapmak, duyurular yapmak için doğru bir zaman. Seyahate çıkmak belki de ya da seyahat planını yapmak. Harekete geç diyor Mars, burada güzel çalışıyor. Önümüzdeki hafta dediğim gibi, önümüzdeki değil bir sonraki hafta çok zararlı Mars'ı deneyimleyeceğiz gökyüzünde. En azından şimdilik hani şu fırsatları e, kaçırmamamız lazım. Merkür Mars altmışlık açısıyla beraber gerçekten e, harekete geçmemiz gereken konularda harekete geçmek. Özellikle imza işleri, kağıt, evrak işleriyle alakalı anlaşma, sözleşme gibi e, işleriniz varsa gündeminizde Perşembe günü özellikle çok çok tavsiye ederim. Bu haftanın bence en iyi günü Perşembe, bir de Cuma. E, değerlendirin dostlarım. Ama Merkür aynı zamanda ay düğümleriyle tek kare e, kuracak, tek kare açı kalıbını kuracak. Bu da zorlayıcı bir e, açı kalıbı ve aslında bize bazı, yani yine bakın hani Mars'la ne kadar uyumlu açıda olsa da iletişimle alakalı bazı hataları yaptırabilir bize. E, belki evet Mars'ın desteğiyle beraber çok gaza gelebiliriz. E, bakın Merkür'ün aslında e, bu hafta içerisinde, şimdi birazdan Merkür-Jüpiter kavuşumunu da anlatacağım. Pazar günü e, meydana gelecek. Orası da çok güzel ama Merkür hafta genelinde sınır dışı olduğu için çok acele etmememiz gerekiyor. Biraz hani acele ed- et, etmezsek eğer gerçekten çok e, faydalı etkiler alabiliriz. Ancak acele ederek konuşursak, hızlı karar alırsak işte burada hatalar yapabiliriz. Buna dikkat etmemiz lazım. Cuma günü Venüs burç değiştiriyor. E, kendi e, krallığına geliyor kraliçemiz, Boğa burcuna geçiş yapıyor. Bu da demek oluyor ki e, sonraki üç hafta içerisinde işte Venüs Boğa'dayken e, ikili ilişkilerde çok daha e, sağlıklı bir enerji çalışıyor olacak. Dolayısıyla e, ikili ilişkiler açısından burada güzel olumlu enerjiler çalıştırıyor olacak Venüs. E, Aynı zamanda finansal konularla alakalı da aynı yorumu yapabilirim sevgili dostlarım. E, Cuma günü Merkür Şiron'la bir de altmışlık açı kuracağı için e, burada Özellikle iletişimle alakalı yapılan hatalar olursa eğer ya da daha önce olduysa buradaki hataları iyileştirmek, tedavi etmek diyelim, şifalandırmak mümkün olabilir. Ee, o iyileştirici dili konuşabiliyor olacağız e, bu etkiyle beraber. Bu da kıymetli bir etki diye düşünüyorum. Ve de aynı zamanda sağlıkla ilgili gündeminiz varsa, bir doktorla danışmak istiyorsunuz bir konuyla alakalı, sağlıkla alakalı, yine doğru bir gün olabilir. Gerçi bayramın e, birinci günü e, hangi doktoru bulabiliriz bayramı günü, işte orayı bilemeyeceğim artık sevgili dostlarım, ama gökyüzünde böyle bir etki var. Sağlıkla alakalı güzel tavsiyeler almak, güzel bir bilgi elde etmeyi anlatıyor aslında. Güzel bir etki. Şimdi hafta sonuna bakarsak eğer, cumartesi günü biraz keyifsiz görünüyor. Çok majör bir etki olmasa da ayın akrepte artık olması biraz daha krizli. Ay Venüs karşıtlığı var, Ay Plüton karesi var. Biraz krizli bir cumartesi bizi bekliyor belli ki. Özellikle ikili ilişkiler açısından da biraz krizli olabilir ama pazar gününe baktığımızda burada şöyle bir durum var. Merkür Jüpiter'le kavuşuyor ve burada yine iletişimle alakalı birçok fırsat karşımıza çıkabilir. Özellikle eğitimle alakalı bakın konularda bir gündeminiz varsa, bir sınav başvurusunu yapacaksınız ya da eğitimle alakalı başka bir konu şu anda gelemedi aklıma ama buradan türetebilirsiniz aslında eğitimle ilgili konular, iletişimle alakalı konular, basın, medya mesela, sosyal medya, bir paylaşım yapmak, bir e, duyuru yapmak, e, seyahatlerle alakalı konular, özellikle yurt dışı seyahatler, işte pasaport başvurusu gibi gibi konularda pazar gününden itibaren güzel bir etki var. Tabii pazartesi de geçerli olacak. O bilginiz olsun sevgili dostlarım. Hafta geneli böyle. En güzel günler bence Perşembe ve Cuma. Ee, bana soracak olursanız. En keyifsiz günü de hangi günü seçsem bilemedim. Şimdi salıyı da pek sevmedim. Çarşamba da böyle hani biraz hem iyi hem kötü durumlar var. Pazartesi için aynı şey geçerli. Ama bu hafta genel anlamda tekrar söylemek istiyorum. Bir sonraki haftaya göre çok daha verimli bir haftaya benzediği için bu haftayı iyi değerlendirmeye çalışın. Peki hadi gelin şimdi pazartesiye biraz daha mercekle bakalım. Gerçek pazartesiyle alakalı zaten size bilgi verdim. Jüpiter'in Betelgeuse e, yıldızıyla kavuşması, kadınlara biraz destek verelim bu hafta. Pazartesiden itibaren başlıyor bu etki. Gerçekten şans getiren bir etki. Venüs Şiron'la kavuşuyor. Onu konuştuk zaten epey ikili ilişkiler açısından.
Ama bunun dışında Ay Başak Burcu'nda. Şimdi Ay'ın Başak Burcu'nda oluşu aslında pazartesiye başlarken bir takım yapılmamış henüz işlerimiz varsa ve tamamlamamız gerekiyorsa, bayramdan önce yetiştirmemiz gerekiyorsa aslında Ay Başak çok iyi bir yerleşim. Çünkü çalış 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 der bize Ay Başak, aslında biraz böyle hizmet etmekle ilgili e, tırnak içinde kölelik diyelim, biraz da <laughs> böyle biraz e, söyleyebiliriz, evet. E, gerçekten özellikle ince hesaplar, e, böyle işte e, hesap kitap işleri için mesela güzel bir enerji, uygun bir enerji e, ve e, aynı zamanda e, şöyle bir durum var tabii, genellikle numeroloji kısmıyla başlıyorum. Orayı atladım, hemen durumu düzelteyim. iki Haziran Pazartesi'ye baktığımızda iki altı iki bin yirmi beş tarihi numerolojik anlamda karşımıza sekiz sayısını çıkardığı için sekiz de çok böyle parasal konularla aslında ilintili bir sayı. E, bolluk bereket enerjisini taşıyan, aynı zamanda Marsiyen de bir sayı, bir harekete geçmeyle alakalı. Dolayısıyla evet, finansal konular pazartesi gününün konuları olabilir e, diyebiliriz bu anlamda. Hazır Ay da Başak Burcu'ndayken o hesap kitap işleri yapmak için ya da yaptığınız işle ilgili özellikle böyle detaylı, belki sıkıcı diyebileceğimiz bir takım işleri aslında bu pazartesi ele alabiliriz. Birçok işi de halledebiliriz aslında bu enerjiyle beraber sevgili dostlarım. Sadece şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Ay Başak'tayken biraz vesveseyi artırabilir, kaygıları artırabilir. Psikolojik anlamda bizi böyle bir aklımıza bazı korkularımızı getirebilir, vesveseleri vesaire biraz böyle arttırabilir. Bu anlamda dengede kalmaya gayret etmemiz gerekiyor. Bir böyle dırdırıcı bir e, halde alabiliriz. E, eleştirel bir dil kullanma durumu söz konusu olabilir. Buraya dikkat etmemiz lazım. E, bu konuda duyarmak istedim. Evet sevgili dostlarım, iki Haziran Pazartesi gününü konuştuk. Hafta genelini de konuştuk. Çok uzun bir video oldu ama tam iki haftadır sizden uzak kaldığım için e, o yüzden umarım sonuna kadar izlemişsinizdir. Umarım haftaya güzel bir başlangıç yaparsınız ve özellikle bu pazartesi gününü çok verimli geçer sizin için. Ama eğer siz de diyorsanız ki ben zaten bu pazartesinin en iyi, en yüce olasılığını yaşamayı seçiyorum. İşte o zaman sizi Instagram hesabımda bekliyorum. Biliyorsunuz ki bu günlük videolardan hemen sonra Theta Healing yöntemiyle yaptığım his yüklemeleri sizinle paylaşıyorum. Ve evet, bu videodan sonra Instagram hesabımda pazartesi gününe özel his yüklemesini paylaşıyor olacağım. Siz de bu hissi almak isterseniz eğer işte o postun altında yorumlarda evet yazmayı unutmayın dostlar. Böylece pazartesi özel his size de yüklenmiş olacaktır. Kendinize çok iyi bakın ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın.